Terazi burçları, evet 19-25 Ağustos haftasındayız. Sosyal konular gündeminizde, aşk, çocuklar, kendi üretimleriniz, yaratıcılığınız, bununla ilgili gelişmelerle başlıyoruz haftaya. Ve haftanın ikinci günden itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gereken iki gün, hem kendi hem de yakınlarınız, evcil hayvanlarınız olabilir. Çalışan eğer bir teraziyseniz iş ve işle ilgili gündemler sizinle olacak. Dikkat edilmesi gereken gökyüzü Satürn'le kavuşuyor. Hatta bazı alanlarda sorumluluk almanız gereken bir iki gün olabilir. Bilhassa 21 Ağustos Salı günü bu daha güçlü gözüküyor. Ve hafta boyunca Venüs'ün Mars'la karesi var. Tabii ki hem paramıza hem ikili ilişkilerimize zarar verebilecek bir pozisyonda. Genel olarak baktığımızda da 22-23 Ağustos günlerine geldiğimizde sizin için ortaklı işler söz konusu olabilir. Ortak projeler, eşiniz, evliliklerle ilgili gündemler gündemde olacaktır. Ve 22 Ağustos günü artık Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki bir ay boyunca bugünden itibaren biraz arka planda kendinizle yüzleşme, içselleştirme, bazı şeyleri geri planda böyle bazı şeyleri takip etme, sağlığınız, duygusal ve mental olarak gelişiminiz de gündemde olacak efendim. 23 ve 24 Ağustos günlerinde ise öncelikle şunu söyleyelim, Ay hala Koç burcunda ilerliyor olacak ve 24 Ağustos günü artık Boğa burcuna geçer ve orada Uranüs'le kavuşur. Ve sizin için ne mi olur? Finansla ilgili bazı göstergeler burada işaret ediliyor. Özellikle neresidir? Banka gibi alanlar olabilir. Gizlilikle ilgili bazı konular söz konusu olabilir. Ani böyle haberler alabilirsiniz. Çünkü pazar günü yine sürpriz bir enerji var. Özellikle uzak seyahatleriniz yine gündemde hala sürüyor olacak bu arada. Eğitim gibi konular. Aklınız fikriniz de orada mı? Bir yandan da sosyal çevrenizde oldukça güçlü bir manipülasyon arasında gibi duruyorsunuz. Burada buralar hep kareli, hep T kareli günler bunlar. Sosyal çevreniz, özel hayatınız ve uzak hedeflerinizle ilgili bir nasıl diyelim üçgenin arasında kalabilirsiniz. Sürpriz bir gün pazar günü. Mesela bir şeyleri organize edebilmeye uğraşırken beklenmedik başka gelişmelerle daha yönünüzü değiştirecek gündemleriniz olabilir. Nerede olabilir bunlar? Evet, parasal konularda ve sosyal ilişkilerinizle ilgili gündemlerinizde efendim.